Muğla'nın Marmaris ilçesinde yaşanan orman yangını sonucu binlerce hektar alan zarar görmüş, pek çok yaban hayvanı hayatını kaybetmişti. Yangının ardından ekiplerin bölgede hasar tespit çalışmaları başladı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri orman yangınından etkilenen bölgelerde vatandaşlarla görüşüyor, tarım alanlarını geziyor. Hisarönü Mahallesi'nin Bördübet mevkiinde yirmi bir Haziran'da başlayan ve ekiplerin yoğun müdahaleleri sonucu söndürülen orman yangınında dört bin beş yüz hektar alan zarar gördü. Alevlerin yerleşim yerlerine ulaşmaması için ekiplerin yoğun çaba sarf ettiği yangında Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri de hummalı çalışma yürüttü. Tedbir amaçlı tahliye edilen yerleşim bölgelerindeki hayvanlara müdahale eden ekipler, küle dönen ormanlık alanda yürek burkan görüntülerle de karşılaştı. İl Müdürlüğü ekipleri alevlerin yükseldiği alanlardan çok sayıda büyük ve küçükbaş hayvanın yanı sıra kümes hayvanlarını da tahliye ederek yangının ardından sahiplerine ulaştırdı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile Marmaris Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri Hisarönü ve Yeşilbelde mahalleleri, Değirmenyanı, Kürardı, Pınaryanı ve Ademiye mevkilerinde vatandaşları evlerinde tek tek ziyaret ediyor, tarım alanlarını gezerek hasar tespit çalışması yapıyor. İl Müdürü Barış Saylak şunları söyledi.
Yaklaşık dört bin beş yüz hektar alanın yanması hepimizi üzüntüye boğdu. İçinde birçok canlı da yaban hayatında yaşayan canlılarımızı da yitirdik. Bu üzücü. Şimdi Marmaris İlçe Tarım Müdürlüğü ve Muğla Tarım Orman İl Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimizle birlikte sahada hasar tespit çalışmalarındayız. Yaklaşık bir doksan dört civarında arılı kovan yitirdik. yetmiş yedi tane de arısız kovanı yangın nedeniyle kaybettik. Ama arkadaşlarımızın çalışmaları sonucunda iki mahallede, Hisarönü ve Yeşilbelde'de e, yaklaşık altı büyükbaş, yüz kırk küçükbaş, e, üç köpek ve yirmi tavuğun da tahliyesi tehlikeli bölgelerden alınarak ekiplerimiz tarafından sağlanmıştır. Onların bakım ve beslemesi devam ediyor. E, peyderpey arkadaşlarımız e, bu e, evcil hayvanların sahiplerine ulaştırıyorlar hayvanlarını. Bu süreçte tedavisi yapılması gerekenlerin tedavisi kurum hekimlerimizce devam ediyor. Beslemeleri arkadaşlarımızca yapılıyor. Onun ötesinde yaklaşık iki dekarlık bir tarımsal alanda zararımız söz konusu.